Ya, kaç saat oldu? Niye aramıyor beni bu pembe, pembe beni İdris? Daha bizim evlilikteki ilk günümüz. İnsan kocasını aramaz mı? Ha? Dua edin, on dakika içerisinde aramazsa hepinizi sıra dayağına çekeceğim.
Abi sen yengenin aramasını niye bekliyorsun ki? Sen onu ara.
Doğru diyorsun. Yani beyefendinin yorgunluğu olmaz diyorsun değil mi İdris? Evet. Yani centilmenlik hesabı. Aferin İdris. Aferin İdris. Aferin İdris. İdris.
Hmm.
Kız ana telefonu çalıyor.
Ha, ha, dur, telefon mu dedin?
Telefon.
Telefon mu dedin?
Hı.
Ovacık ov iyi geldi kız ovaya. Ana bu kimin telefon numarası?
E, telefonu açarsan daha kolay anlayacaksın.
Doğru, doğru dersin.
Aç.
Alo canım buyurun.
Pembe. Merhaba karıcığım. Ben Abbas. Pala pala. Pala Abbas. Nasılsın? İyi misin Pembe?
Ay, eyvah. Şey arıyor. Ay adını getiremedim. Dolapdere canavarı. Dur şimdi. E, alo canım beyefendi yanlış numara şey diyorsunuz. Ben pembe değilim anam, başka bir şey hanımım ben ha. Vallahi başka hanım. Zaten diksiyonumun düzgünlüğünden de anlamışsınızdır.
Ay! Yanlış numara mı? Ama bana bu telefonu verdiniz ha. Yani Collective People hesabı.
Demek sana telefonumu verdi o düz beyinli, görür o gününü. Aman yani anam yanlış vermiş numarayı. E, ben başka bir karıyım.
Çok affedersiniz hanımefendi. Rahatsız ettik. Özür dileriz. İyi günler. Ay! Bana yanlış numara verilir mi? Ha? Geçin sıraya. Geçin. Hepinizi döveceğim. Geçin. Yanlış numara. Gel.
Allah rızası seni Allah ne yapmasın. Tutmuş gitmiş. Gitmiş elin şeyine canavarına benim telefonumu vermiş. O kadar da dedim ki anam benim numaramı vermedi.
Ya kız ana, yazık adama be. Belli ki aşıktır sana, onun için arar.
Şimdi Fatoş.
Hı.
Aşık diye kalkıp gidip de üç kişinin katili canavara karılık mı edeyim yani?
Olmaz.
Ha?
Aa.
Olmaz değil mi canım benim? Ha, olmaz. Az Fatoş'cum hazırladın mı bavulumu benim?
Oo, çoktan hazırladım Pembe abla.
Ha. Ayşe sen de git erkeşlere söyle anam. De ki anam bugün Avustralya'ya uçuyor de. Gidiyor de. E de erkeşler gelsin de gönlümüzce son defa eğlenelim. Tamam mı? Ha, öyle de.
Tamam anne.
De ben bu palapası ne yapacağım? Gördün mü kalkmış telefonu vermiş.
Pembe.
Canım.
Gel vazgeç şu sevdadan. Beni bırakıp gitme Avustralya'ya.
Yok anam, gitmem lazım. Söz verdim. Bütün Avustralyalılar yolumu gözlüyor. Gitmesem vallahi çok ayıp olur anam, geç.
Aa, dur bir dakika. Dur. Paraysa ben sana veririm Pembe.
He.
Gitme kal burada. Senin hasretine dayanamayız.
Yapma be.
Ben bir gideyim de. Vallahi sizi de aldıracağım gerçekten bak.
Haydi.
Müzik mort anam, müzik mort. Mort.
Aa.
Canlarım. Şimdi son bir kez bunu vallahi sizle gönül eğlendirdik. Beni şimdi ayık kırmayıp buralara kadar geldiğiniz için hakkınızı helal edip...
Hı hı. Ya.
Ay ver anam şu çantamı. Efsane kadın Pembe artık gidiyor. Canım.
Kız yolun açık olsun kız.
Ay meraklanma kız.
Çok özleyeceğim seni be.
Meraklanma. Arada bir ben gelirim vallahi seni döver tekrar giderim. Ay.
E gel döv de git.
Kurban olsunlar size. Haydi canım hoşça kalın. Kız nereden başlayacağımı şaşırdım. Gel anam gel.
Gel bir daha öpüşelim canım.
Ay bak akıllı olan salaklıkları yapma ha.
Seni geçirmeye geleceğim ben abla.
Haydi canım. Hı.
Gurbetlik çok zor be.
Ay anam. Anam bu karı üzülür mü hiç yoksa sevinir mi anlamadım vallahi. Haydi kızım benim ev sana emanet. Eh, kurban olsun.
Anam benim.
Ana kara çocuğa şey etme, yüz verme.
Sultan bana emanet Pembe abla.
Haydi canım. Ha.
Gelsin.
Allah Allah anam bu kimdir bu saatte?
Ben bakarım Pembe abla.
Haydi bak anam.
Ya buna ne oluyor be?
Neyse canım ne diyordum? Artık ayrılık vakti gelmişse zamanda. Avustralya'ya giden uçak kalkıyor bu liva havalimanından. Haydi canım benim. Haydi hepinizin çok emeği var bende Rıza. Ha sen de canım.
Güle güle Pembe abla.
Kim geldi?
Kim geldi? Kim geldi bak.
Ben geldim. Pembe.
Aa, aa, kocacığım gelmiş ayol. Abbas. Anam senin ne işin var burada? Firar mı ettin?
Yo. Cumhurbaşkanı affetmiş beni. Serbest kaldım. Seninle burada yaşamaya geldim Pembe.
Ne?
Burada mı dedin?
Yani mutlu aile hesabı.
Mutlu aile hesabı. Ana!
Bizim